Herkese merhaba. Bugün hep birlikte Quizizz uygulamasını keşfedeceğiz. Quizizz uygulamasının ne olduğunu birlikte öğrenip deneyimleyeceğiz. Hemen Google'a Quizizz yazarak başlıyorum. Şimdi öncelikle Quizizz'in bir ne olduğunu açıklamak istiyorum. Quizizz, ölçme ve değerlendirme yaptığımız çevrim içi bir araç aslında. Okulda yaptığımız, sınıflarda yaptığımız testleri online ortamda nasıl yaparız diye soruyorsanız Quizizz bunun cevabını sizlere veriyor. İçinde oyunlaştırma elementleri var. Her seviyeden öğrenci için, öğrenen için kullanılabilecek bir uygulama. Önce bir Get Started diyelim. Burada Google hesabınızla ya da bir e-mail adresinizle giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi geldiğinizde gördüğünüz gibi bir sürü daha önceden yapılmış testler var. Dilerseniz bu testleri kullanabilir, dilerseniz kendiniz yeni bir test hazırlayabilirsiniz, yeni bir quiz hazırlayabilirsiniz. Hemen şuradan Create a Quiz diyorum. Şimdi bana, bana ilk sorduğu soru şu oluyor. Bu quiz'e bir isim ver. Matematik öğretmeni olabilirsiniz, İngilizce öğretmeni olabilirsiniz, coğrafya öğretmeni olabilirsiniz. Ya da belki de sadece bir babasınız, annesiniz, çocuklarınızla böyle e, ilginç, eğlenceli testler yapmak istiyorsunuz. Böyle oyunlar oynamak istiyorsunuz. İlk olarak yapacağımız iş oyunumuza ya da testimize bir isim vermek. Şimdi ben deneme yazıyorum şimdilik. Ha, bana diyor ki ikinci adımda da lütfen konu seçin. Konuyu da ne seçelim? Bilim seçelim. Şimdi burada bana soruyor. Öğretmen olduğunuzu düşünün. Bir test hazırlıyorsunuz okulda. E, o testi hazırlamadan düşünüyorsunuz. Çoktan seçmeli mi olsun? Boşluk doldurmalı mı olsun? Açık uçlu mu olsun? Anket gibi mi olsun? Yani bunların hepsine başta bir karar veriyorsunuz. Mesela diyelim ki çoktan seçmeli olsun. Buraya sorumu yazıyorum. Mesela hangisi bir bilim insanı değildir? Buraya cevaplarınızı yazıyorsunuz. İstediğiniz gibi renklendirebilirsiniz ya da cevapların altını çizebilirsiniz, yana yatırabilirsiniz. Serap Aksoy. Ve diyelim ki sanatçımızın ismini verelim. Haluk Bilginer olsun. İsimleri tamamen e, örnek vermek amaçlı yazıyorum. İsterseniz buradan yeni bir seçenek ekleyebilirsiniz. Alttaki seçenekte de eğlenceli bir cevap ya da doğru cevabı açıklayıcı bir metin ekleyebiliyoruz. Buradan bize kaç saniyede cevaplamasını istiyorsak öğrencilerimize o kadar süreyi seçmemizi istiyor. Burada mesela otuz saniye kalsın şimdilik. Bir de şöyle bir yanı var ki bu cevaplarını bu şekilde görmek istemiyorsunuz ve bir resimle görmek istiyorsunuz yanında. O zaman bilgisayarınızdan resim ekleyebiliyorsunuz ses ekleyebiliyorsunuz ya da video ekleyebiliyorsunuz. Böyle seçenekleri de var. Şimdi kaydediyorum. Cevabımızı da Haluk Bilginer olarak seçtikten sonra kaydediyoruz. Şimdi buraya ilk sorumuzu oluşturduk. İkinci sorumuzu yine soruyor bize nasıl yapalım. Siz istediğiniz seçeneği, artık neye ihtiyacınız varsa ya da yaratıcılığınızla neler yapmak istiyorsanız buraya ekliyorsunuz. Yine ayarlar var. Bu ayarlardan birisi herkes görsün mü yoksa yaptıklarınız sadece sizin özelinizde mi kalsın? Bunu oradan değiştirebiliyorsunuz. Dil seçeneğini de buradan değiştirebiliyorsunuz. Kaçıncı sınıflar? Birinci sınıflar mı, ikinci sınıflar mı yoksa ana sınıfı mı? Ve dediğim gibi buradan isterseniz özelleştirebiliyorsunuz. Quizime bir resim ekleyebilirim. Quizimin kapağında bir resim olabilir. O resmi buradan seçebilirim. Diyelim ki oluşturduğunuz bir sürü sorularınızı yaptınız, bitirdiniz. En son done diyorsunuz. O kaydediyor ve denemem burada hazır. Hadi bir practice yapalım. Başla diyorum. Hmm. Bu soruya şimdilik yanlış cevap vermek istiyorum. Bakalım neler çıkacak, siz de görün istiyorum. <laughs> Böyle eğlenceli şeyler de çıkıyor bazen. Bakın burada sıralamalar yer alıyor. Şimdi bana bir daha sordu. Bu sefer doğru cevap vereceğim. Bakın buradan derecelerim artıyor. yirmi beşinci sıradaymışım. Sorulara doğru cevap verdikçe burada dereceniz de artıyor. Arkadaşlarınızla yarışabiliyorsunuz. Şimdi buradan çıktım. Bir de şunu yapmak istiyorum. Yeniden test hazırlayacak bir zamanım yok. Ya da çok güzel hazırlanmış testler var. Yararlanmak, faydalanmak istiyorum. Buradan giriyorum. Konum neyle ilgili, ne öğretmeniyseniz, neyle ilgileniyorsanız. Şuradan bir weather'a tıklamak istiyorum. Mesela hava durumları ile ilgili on soruluk bir test hazırlamış Behiye Kaymak. Bir bakalım altıncı sınıflarla dördüncü sınıflar arasıymış seviyesi. Buradaki hava durumunu soruyor bize. Rain dedik. Şu an yirminci sıraya yükseldim. Kış mevsimi. Bakın on dokuza doğru yükseldim. Umbrella. Bakın iyice yukarı doğru çıktım. Bakalım ne kazanacağım şimdi.
Zamanı durdurma ödülü geldi. Buradaki bu arada müziği e, değiştirebiliyorsunuz, müziği durdurabiliyorsunuz. Eğer müzik dikkatinizi dağıtıyorsa müziği de durdurma seçeneği mevcut. Bu testi hazırlayan kişi diyelim ki otuz saniyede benim süreyi cevaplamam gerekiyordu. Ama şu anda e, o süre dondurma seçeneğini kullandığım için rahat rahat yapabiliyorum. Yavaş cevap verdikçe de bu arada listedeki yeriniz düşebiliyor. Bakın en üstte şurada sürenin azaldığını görüyoruz. Diyelim ki kapatmak ve çıkmak istiyorum. O zaman buradan Save and Exit diyebiliyorum. Burada da en son yaptığım şeyler, en son tıkladığım şeyler görünüyor. Geçmiş aktivitelerimi buradan bakabiliyorum. Tamamladıklarım, benim yaptıklarım. Diyelim ki siz öğrencisiniz ve öğretmeniniz size testi yolladı. Burada hemen kodunu girerek o teste de katılım sağlayabiliyorsunuz. Buradan oluşturduklarınıza geliyorsunuz. Paylaş diyerek buradaki linki paylaşabilirsiniz. Düzenleme seçeneğine tıklayarak testinizi yeniden düzenleyebilirsiniz. Daha geri gelmek istiyorum. Arkadaşlarınızla bir yarışmaya katılabilirsiniz. Şimdi geldik. Öğrencilerimiz bunu yaptı. Peki biz bunları nasıl raporlayacağız? Nasıl sonuçlara bakacağız? Bunu hem ev ödevi olarak verebiliyorsunuz hem de canlı olarak anlık testlerinizi başlatabiliyorsunuz. En sonunda testi yaptıklarında burada cevaplarını görüyor olacaksınız. En basit haliyle Quizizz'i bu şekilde sizler için özetleyebilirim. İçinde oyunlaştırmanın olduğu Kahoot gibi çevrim içi ölçme ve değerlendirme aracı diyebiliriz. En son söylediğim gibi raporlarını da gördükten sonra e, o dosyayı indirebiliyorsunuz Excel halinde. Farklı soru tipleri bulunuyor. Sesler, görseller, videolar eklenebiliyor. İnteraktif bir ölçme değerlendirme yapılabiliyor. Ve kaba tabirle kapışmak istediğiniz kişiyle burada aynı anda kapışabiliyorsunuz. Bunu arkadaş gruplarınızda da yapabilirsiniz. Bazen ortamlarda kutu oyunlarını götürmeyi unutabiliyoruz. Onun yerine buradan hemen böyle hızlıca sorular oluşturup ve kodu gönderip telefonlarından oynamak, yarışmak da mümkün. Quizizz'i bu şekilde aktardım bugün sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere.